Ben bunu unutmuştum yıllar sonra, kırk yıl sonra Erol İlaslan ismindeki yanımda oturan, o zaman eş derdik.
Hı hı.
Arkadaşım anlattı bana, o zaman hatırladım.
Evet Arıslan.
Böyle böyle yumurta diyenlere bu yumurta değil, yumurta.
Evet, size rahat, estağfurullah, e, rahat bırakmıyorlar size telefon Canlı yayın kazası.
Müsaade eder misin? Ben kapatayım. Bırakmazlar. Canlı yayın kazası, gene bir yanlış mı var acaba?
<laughs>
Efendim, program şu anda devam ediyor. Ateş'im,
Programdayız. <laughs>
Kanal yedi'deyiz.
Siz eleştirirken şimdi bizi eleştirecekler yalnız.
Kanal yedi'deyiz.
<laughs>
Evet. Yok diyor, yayın yok diyor. Ateş nesin efendim?
Haber yedi efendim değil siz. E, Haber yedi haber kanalı diyelim.
Kanal yedi efendim. Kanal yedi. Şu anda, evet ekrandayız şu anda. Hadi, hadi bakalım. Şoray uzun yolda diyorlar.
Yok yok. <laughs>
Şoray uzun yolda değil kardeşim, Kanal yedi'yi açacaksın.
Hay Allah.
Bak karşımda Hülya.
Ee, şimdi yok yok ee, şimdi şey yapalım. Siz Haber yedi deyin.
Evet. Evet. Haber yedi. Haber yedi mi, Kanal yedi mi?
Haber
Biz Haber yedi'de miyiz? Biz Haber yedi'deymişiz kardeşim.
Haber yedi deyin.
Demek ki yanlışları bu kırkta filan ara, arayacaksın, kırkta filan.
Hüseyin Bey artık yayınımızı
Hadi. Demek ki biz de hata yapıyoruz. Ben herkese Kanal Şoray, Şoray
Hayır, hayır ben yayında koptum çünkü aklıma geldi.
bir komplo mu var yoksa?
Hayır, hep siz eleştiriyorsunuz ve şimdi bizi eleştirecekler.
Evet. Tabii. Ben e, Kanal yedi diye biliyorum. Her neyse
Haber yedi'deyiz efendim, haber kanalındayız.
böyle e,
Telefonu bir yandan kapatalım isterseniz çünkü sizi tamamen kapalı değil <laughs> çünkü bir kazaya daha maruz kalmayalım.
kapattım artık. Kapattım. Şimdi babam da dile, dile karşı duran